Yaman! Dün tartıştıklarımızı düşündüm. Yaptıklarımdan dolayı kusura bakma. Bundan sonra alacağın tüm kararlara saygı duyacağım.
Benden özür dilemene gerek yok baba. Zerhun da kabul eder mi bilmiyorum. Ama şunu bil ki yaptığın tüm kötülükler için seni Allah'a havale ettim.
Bundan sonra kötülük yok oğlum.
Kötülük hiçbir zaman bitmez baba. Sadece ne zaman ortaya çıkacağı önemlidir.
Hepsini mahvedeceğim. Göstereceğim onlara günlerini. Bunların hepsinin hesabını soracağım onlara.
Yenge, tamam sakin. Daha ne kadar uzatacaksın bu konuyu?
Sen hayırdır ya? Ben mi uzatıyorum? Ah! Benim oğlumu gururla bu konakta. Gelmiş bana sakin diyor.
Şu konakta bir akşam huzur olmayacak mı ya? Ne oluyor yine? Ha, ne oluyor?
Yengem yine Zerhun'la kapışmak istiyor. Aslında var ya bunlara bir kafes dövüşü falan mı ayarlasak? İyi para kazanırız. Tabii bir ihale kadar olmasa da. Ne dersin abla?
Zevzekliğin de bir sınırı olmalı derim. Gidebilirsin Emir sen. Yürü.
Hadi ben kaçtım.
Şu öfkene bir hakim ol artık ya. Yeter be.
Sen beni sakinleştirmeye çalışana kadar git o kardeşim ve Zerhun'la ilgilen birazcık da. Ya bu kadar kardeşimin üstüne geliyor.
Bak, bana bak, sus.
Yeter ha!
Sakin ol. Bana bak. Önemli olan sensin. Ana kraliçe olmak istemiyor musun sen? He? O zaman bir kraliçe gibi davran. Bağırma artık.
Zerhun'u bu konağa getiriyor. Müştemilattan buraya getiriyor. Burada kalacağını söylüyor artık.
Kadını her gördüğünde ceylan görmüş aslan gibi üstüne atlıyorsun.
Ya ne yapayım?
Ne yapsın Yaman? Kadını senden korumak için yapıyor. Zerhun en başta buraya geldiğinde iyi davransaydın bunların hiçbiri olmayacaktı zaten.
Bak Zenan abla. Ben sadece ailemi ve kocamı korumaya çalışıyorum. Anladın mı? Ben aşık bir kadınım. Aşık bir kadın ne yapması gerekiyorsa onu yapıyorum. Anladın mı? Bütün öfkem sadece aşkımdan.
Hmm.
Bana bak. Beni iyi dinle. Ya dediklerimi yaparsın ya da var ya senin o aşık kalbini söker alırım. Anladın mı? Yüreğine koca dünyayı gömmüş bir insana kalkıp da o küçücük beyninle akıl vermeye çalışma. Anladın mı beni? Çakma kraliçe. Anladın mı? Hı? Hı.
Ya hacı, biz zırhını ne yapacağız, odasını yapacağız yoksa yok?
Hı. Ya dedim ya Şehmus Bey onay verdi.
Ya Şehmuz Bey, Yaman Bey'in öfkesini dindirmek için öyle dedi. Berfin Hanım'ın haberi var. O ne diyor?
Berfin Hanım ağzını bile açmadı İbo.
Fırtına öncesi sessizliktir hacı sana diye.
Ya kafamı karıştırıyorsun ha.
Vallahi sabah bütün dengeler bozuldu. Bir etrafı koklayak ona göre hareket ederiz.
Niye biz av köpeği miyiz? Etrafı koklayalım. De haydi götür çöpleri.
Emredersin, emredersin, hacı emredersin.
Ben de mutfağa gidiyorum hadi.
Kıyafet alıp çıkacağım.
Neden böyle olduk?
Benim hatam Berfin.
Yüce Gizem neden? Neden böyle davranıyorsun?
Geçmişte çözülmeyen hesaplar zamanla bu hale geldi Berfin. O zaman çözülseydi daha kolay olacaktı. Ama şu an her şey çok zorlaştı. Bu olayın içinde ne senin ne oğlum olmasını asla istemezdim. Dediğim gibi en büyük hata benim. O kadar kötülüğe maruz kaldım ki hiçbir şey göremez oldum. Ama her şeyi yine ben çözeceğim.
Yaman, en büyük hata benim diyorsun. Ama neden böyle yapıyorsun? Ben sana hala aşığım. Her şeyi düzeltebiliriz. O zerhun kadınından kurtulmuş olsaydık, belki geçmişteki gibi evliliğimize devam edebilirdik. Her şey eskisi gibi devam eder.
Artık çok geç. Bir daha eskisi gibi olamayız Berfin. Her şey zamanla o kadar değişti ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.